Hoş geldiniz Furkan.
Ben Emre.
Arkadaşlar bugün Skywars'ın 3. bölümündeyiz ve şimdi oyun başlıyor. Wow.
Ya arım benim en altta ya.
Ne oldu lan?
Ama yan yanayız. Ben senin yanına çıkarım.
Neredesin lan?
Ben bank yanındayım. Ey.
Atlarım sana. Sana oh çaka.
Atlarsın.
TNT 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 TNT.
Atlarım oğlum bak.
Wow wow.
Şu arıları hep eşit yapsalar çok iyi olurdu. Şimdi bana diğer kişi atlayacak.
Aynen ya.
Ben ona atlayacağım. <laughs> Konu başka bir yere gidiyor.
Haksızlık. Fakir olan mı olacak? Adaletli davranın. Ama bu adam ben. Bak bir atlasam adama.
Bana atma.
Adama diyorum ama sana mı dedim? Allah'ım yok.
Güzel, yine pasta. Yine pasta, yine pasta.
Bana bir pasta çıkmadı. Lan kır lan bir artık. Bir yeri kır.
Dur.
Lan kıramıyorum. Heh.
Ben de.
Kır. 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 Kır.
Oha, düştüm.
Nereye? Öldü mü?
Hayır hayır. Öyle düşmedim. İçeri düştüm.
Oo, ayrım balta. Oley oley.
Bana ne çıkacak?
Lan biri ölüyor. Vuruyor sana.
Hayır.
Harbiden vurmuyor mu?
Bir adama geldi de öldüm o.
Sana mı geldi?
Allah, ölmemiş.
Ya.
What the? Oha.
Vur.
O hack. Hack.
Neden?
Abi öyle bir hoplattı ki beni.
<laughs> Dur lan sen kimin arkadaşını atlatıyorsun lan? Oğlum adam sana yol yapmış lan basbaya. Atladım.
Sen öleceksin.
<laughs>
Dedim.
Arkadaşlar ikinci partta görüşelim. Devam ediyoruz arkadaşlar ve aynı uçakta doğduk. Wow. Sakın düşme. Hadi bu haritayı yeneceğiz kanka.
Tamam. Bu kolay yani. İnşallah noob'lardır. Amin.
<laughs> Ben şunu Arda sandım ben. Lan ne oluyor?
Evet, som quit attı. Öyle isim oldu.
Aa!
Ve ne çıktı? Baş. Gravel hiçbir işe yaramıyor, git.
Aynen.
Ne çıktı sana?
Demir kılıç.
Ben şuradaki kılıçları alıyorum. Burada da bir şey.
Balta çıkarsa ver.
Ben ne yapacağım?
Fakir kal. Şunu seçeceğim.
Hayır. Sende demir kılıç var oğlum.
Sen çıkmadı mı?
Çıkmadı hiçbir şey. Bana tahta kılıç çıktı oğlum. Kafan mı iyi?
Evet.
<laughs> Evet, bir kanıt daha ortaya çıkıyor. Furkan her videodan önce içiyor.
Oo.
İki chest aldın mı lan orada?
4 chest aldım ben.
Hayır, şu baştaki iki chest aldın mı?
Almadım. Ha, aldım lan. Şu mu gri?
Abi iki tane. Başka bir şey çıkmadı mı sana?
Demir kılıç çıktı, aldım.
Çok fakiriz.
Fakirlik.
Fakirlik yüzümüze long diye vuruyor.
Lan.
Ne?
Bir bok alamadım.
Şu adamlara gidelim mi lan?
Gel gidelim. Dur sen de ama neyse.
Neyse ben dalarım. Bir şey yaparım.
Abi senin setin çok güzel ya.
Evet, bana bir şey yapamaz. Gel. Ben atladım.
Ben atladım.
Aa, diamond şey kılıç çıktı. Adamlar mallar almamış. Gel. Adam indi, adam indi. Adam indi.
Bekle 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 bekle. Geri kaç. Lan daha çok gerideyim ben. Öleceksin öleceksin. Geri kaç geri kaç. Geldim. Ölüyorum.
<laughs> Ne oldu lan?
İki tim diyor. Tim.
Hayır hayır dal.
Tim. Oo.
Mal senin.
Oo, demir setim kanka. Harbi demir setim. Kanka sana şuradaki artanları vereyim mi? Ay para para. Adam geldi.
Oha ne vuruyor?
Adam geldi, adam geldi. Sen kimin arkadaşına vuruyorsun? Öldü mü?
Evet.
Aa öldü. Lan adam kazandım. Kazandım.
Neyse ya. Güzel. Biz kazandık.
Aşağı 3. partta yani son partta görüşelim. Devam ediyoruz arkadaşlar ve bu sefer arılı map.
Arı arı. Benim arım çok. Yine en alttayım. Ha yok lan, benim altımda bir adam daha var.
Yok lan.
Benim üstümde de bir adam.
O en üstte benim. Yok lan burada bu benim yanımda da bir tane üstte adam var.
Oo.
Lan şarj 18'di, neyse şarja taktım. Başla. Şu adamı çakacağım ben direkt.
Oha. Eğildim lan.
Mal adam kaldı öyle, odamı çaktım. Adam <laughs> şaşırdı. Adam şaşırdı lan. Yazık.
Yazık. Aynı anda dedik.
Dur lan. Zayine vurdum.
Z, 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 Z.
Bak Emre. Senin için adamı öldürüyorum. <laughs> Adam nerelere taş koyuyor lan korkudan. Adam kimin attığını bile bilmiyor.
Adam
Oo kestim.
sıçmalık kaldı adam.
Adamın elmas kaskı var. Neyse adamı iyi ki de kestim yani. Yani çok güzel kestim.
Adam ne olmuş?
Yalnız neyse.
Ne?
Yok bir şey. Dur şöyle şöyle yol yapacağım. Abi düşünsene blok koyulmadı. Çık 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 çık. Aa öyle.
Öyle.
Öldüm. Seni izliyorum.
Chest'i açmaya çalışıyorum. <laughs> Drama.
Lan sana ışınlanamıyor.
Ya illa atlayayım mı yani, bunu mu istiyorsun? Yine çıkmadım yani, tahta kılıcım var, lanet olsun.
Allah, adam atladı sana, salak atlayamadı. <laughs> Mal. Louis diye adam sana atlamaya çalıştı, atlayamadı. <laughs> Öldü.
Lan.
Ruh ne Fatiha. Kanka adamlar seni gözüne tutmuş, benim adama gelmiş adam. Sana zümrüt atmaya çalışıyor. Adamın hiçbir şeyi yok. Aa, buradaki adamlar neden çarpılmıyor? Neden çarpılmıyorsunuz lan? Çarpılın lan. Başka adam var mı lan? Ay, 1v1 kaldınız. Adam VIP.
What?
Kanka adamın bir şeyi yok.
Ha tamam.
Oo, Diamond, o zümrütü var adamın. Selam.
Sıçtık mı?
Sıçtı. Kılıcını göster lan. Kılıç göster, kılıç. Aa, attı. Yanında, arkanda.
Hani
Aa, bu başka adam lan. Lan ben deminden beri başka adamı izliyormuşum.
ölmüşüm ki ben. O ölmüş adam.
Aynen o adam. Kanka sen git o adama, o şeye. Adamın zümrüt bitti galiba. Git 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 git.
Gittim adada kimse yok değil mi?
Yok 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 yok. Kimse yok.
Tamam.
Hadi çabuk.
Lan, şu işi de hiç sevmiyorum ya.
Kanka, ha, iki blok koymayı mı?
Hayır. Tam böyle koyuyorum blok geri yok oluyor. Düşüyor.
Harbiden ha. Hadi.
O adam chestleri kırmış lan.
Kanka.
Oğlum adam chestleri kırmış lan bilmiyorum.
Adam ortaya gidiyor kanka.
Bu kadar cimri adam ama.
Adam ortaya gidiyor bildiğin.
Biz de gideriz yani.
Cucu.
Çocuk.
Adam seni arıyor. Zümrüt atacak sana.
Ah.
O adam ortaya gitti lan. Ortaya ışınlandı. Düş.
Hoppala ve de cuppala.
Adam seni gördü. Zümrüt atacak. Zümrüt atacak.
Kesin. Hayırdır oğlum sen?
Tahta kılıcım mı var?
Evet, başka hiçbir şeyim yok.
Oo, adam pro çıktı.
Oha, bloklara geri gitti.
Oo, dın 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 dın.
What the?
Dın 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 dın. Çabuk çabuk çabuk. Adam geliyor.
Aa, yok oldu lan.
Adam sana tepeden yol yapıyor lan. Yapma yapma öyle. Ha, yap yap yap.
Tamam ben sana bakıyorum.
Nereye atacağım lan?
Şu adaya atlıyor.
Bak fakirim ben. Tahta kılıcım var.
Hadi.
At hadi. Lütfen at.
Tim diyor, tim diyor.
Tim olunca ne olacak? 1v1 kaldık.
Aa oraya ışınlandı. Adam oraya ışınlandı.
Ama nereye attı kendini?
Mal. Hadi öl öl öl. Ya abi ya şu Aa düşmedi. Şu TNT'ler çok geç patlıyor ya.
Evet. Direkt patlasa böyle çok güzel olacak. Neyse ben de o zaman ortaya yol yapıyorum.
Yapma oğlum. Adam arkandan gelirse. Adam direkt yemek yiyor zaten.
Ben burada lan.
Yok adam. Tamam ben sana bakıyorum.
62 saniyesi var bunun. Ben de bir karnımı doyurayım.
Aa düştü sandım adam.
Aa, adam orada.
Fırlat fırlat fırlat.
47. Heh, gel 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 gel.
<laughs>
İlla böyle mi yapalım evlat? Oy.
Kırıyor kırıyor kırıyor.
Babayı. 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 Babayı.
Babayı babayı baba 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 baba.
Geri zekalı mısın?
Oo ışınlandı ortada. Adam ortada.
21 saniye. <laughs> Ne yapacağım, ne yapacağım? Ben işsiz gibi kalırım burada. Bana fark etmez. Ben işsizim oğlum.
Aynen. Çok doğru. Dal kanka ya.
Bir.
Fırlat. Oo oo üstüne. Boom patla.
Hay ibinin.
Aa. Ama ben can kötü. Aa o da sana sıçtı.
Ne yapıyorsun lan sen?
Salak yapıyor. Kanka hadi. Dal ona. Dal.
Gel.
Yol yap yol hadi. Hadi. Hadi videoyu uzatma hadi. Ha düştü mal. Şey düştü. Salağın şeyi de yok. Zümrütü de yok. Kaldı. Tamam sen ortaya git kanka. TNT'nin kaç şeyi kaldı?
Bunu fırlatabilirim.
At, fırlatabilir misin?
39 saniye.
Tamam tamam.
Mal. Allah düştüm.
Vur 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 vur.
Hayır, o kazandı kanka. Dancer 123 was on Skywars game. Dan dan. Dan çarpıldım.
Ben de.
Heh, tamam. Gel kanka, lavın orada şey yapalım, videoyu bitirelim. Gel şöyle selfie. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelin. Eğer video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşçakalın. Bye bye.